Şu an siz bu videoyu izlerken Hırka-i Saadet Dairesi'nde Kur'an okunuyor.
كمشكاة فيها مصباح.
Asırlardır durmadan yedi gün yirmi dört saat devam ediyor üstelik. Bu geleneğe bizzat şahit olanlardan biri ünlü şairimiz Yahya Kemal'di. Topkapı Sarayı'nı ziyaret ederken karşılaştığı bu olay kendisini derinden sarsar. O günlerde İstanbul işgal altındadır ve sarayın yağmalanacağı dedikodusu tüm şehre yayılır. Bunun üzerine şairimiz sarayı ziyaret etmeye karar verir. Lütfi Bey'in rehberliğinde gezerken kulağına Kur'an sesi gelir. Sesin Hırka-i Saadet Dairesi'nden geldiğini öğrenmesiyle de o tarafa yönelirler. Odada iki hafız vardır. Biri huşu içinde Kur'an okuyor, diğeri tesbihini çekerek bekliyordur. Yahya Kemal merak içindedir. Burada geceli gündüzlü hatim indirildiğini öğrenmesiyle de hayreti artar. Sonrasında Lütfi Bey'den dairenin hikayesini dinler. Yavuz Sultan Selim Mısır'ı fethettikten sonra kutsal emanetleri hatimler indirerek İstanbul'a getirir. Geceli gündüzlü Kur'an okunması için de kırkıncısı bizzat kendisi olmak üzere kırk hafız tayin eder. O günden bu yana kadar da Hırka-i Saadet Dairesi'nde bir saniye durmaksızın Kur'an okunur. Bu gezintiden sonra Yahya Kemal şu tespitte bulunur. Gezintilerimde bir hakikati keşfettim. Bu devletin iki manevi temeli vardır. Fatih'in Ayasofya minaresinde okuttuğu ezan ki hala okunuyor. Selim'in Hırka-i Saadet önünde okuttuğu Kur'an ki hala okunuyor.